Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir challenge yapacağız. Challenge'ımızın konusu ağzımıza aldığımız sakızların hepsini dolduracağız. Yanında turşu da alacağız. Ben yanında da turşu yiyeceğim. Bayağı midem bulanacak gibime geliyor. O zaman hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz markete doğru. İki yerden de alacağız aslında. Migros ve Bim'den de alacağız. Arkadaşlar affedersiniz ama bir tarafım dondu şu an. <laughs> Aa, aşırı soğuk. Bugün de kar yağacak diyorlar akşam. Arkadaşlar yolda yürürken bir anda iki renkli dört yapraklı gonca buldum. Yonca mıydı, gonca mıydı? İsmini unuttum. Ben bu aralar B12 mine eksikliği var. Bende vitamin eksikliği var. Bazı isimleri unutuyorum, bazıları hiç söyleyemiyorum. 7 yapraklı. Oo. Bakın. Kar yağmış. Abi. Şansımın kaç katlı yonca çıktı. Abi. <laughs> Ejderham var, bir de buyum oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi markete doğru geliyoruz. Evet, bakın. Orada. Görüyor musunuz? Ürktü. Bizim akrabadakileri hiç bilmiyorum. Hiç. Benim yanıma geliyor, beni seviyor ya. Kim olduğunu bilmiyor. Ve yüzüne sak sak gülüyor. Bunlar timsah gülüştür canım. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi geldik BİM'in önüne. Ama onun yanında da Migros'a, ilk önce Migros'a uğrayacağız, oradan alacağız. Maskemi de kapattım. Arkadaşlar şimdi geldik, hadi gidelim. Arkadaşlar şimdi kasanın önü fazla kalabalık, o yüzden sakız alırken çekemeyeceğim. O yüzden alıp geleceğim. Arkadaşlar şimdi çıktık marketten ama Migros'a giremedik çünkü biraz kalabalıktı. O yüzden çekemedik. O yüzden BİM'e girdik. Orada da aldık. Arkadaşlar hava gerçekten çok soğuk. Dediğim gibi sümüğüm bile dondu yani. Şimdi geliyoruz, yaklaştık eve. Gidiyorum, gidiyorum.
Gelmez istemem istemem istemem. Yalnız burada benim... Aa, arkadaşlarım çıkarsa burada benim arkadaşlarım oturuyor. <laughs> Bir de şarkı söylüyor. Eylül. Yalnız bunların hepsi de sakız değil yani. İçinde ev malzemeleri yani gerekleri de var o yüzden. Asfalta atılmış, üstüne basılmış, üstünden araba geçmiş, daha sonra egzoz kokusu ona işlemiş olan sakız gibi hissediyorum kendime. Ben buraların ağasıyım koçum. Kargaların ağzıyım. Ağzı. Ay güvercin. Yiyeceğim ben onu. Dede, sen bu tespihi bana verdin ya. Ömrümden ömür gitti. O kişiye söyle. Hapisten çıkacağım günü değil. Mehdi ayakkabıları. Bir alana bir tesbih bedava. Mehdi çorapları. Bir alana bir siyah babet bedava. Ama babet ne alaka? Zaten babetle çorap aynı şey gelmiyor muydu? Ben bilgisizmişim, bunu anladım. Ya okulun açılacağına kaç gün kaldı ya şurada? Bugün cumartesi, pazar, pazartesi. <gasps> Bir gün kaldı. Ne yapacağım? Yazık bana. Ben gerçekten bilgisizim. Bir şey söyleyeyim mi? Ben boş beleş oturuyorum ya evde. Ah, oturuyorum. Dizi izliyorum, film izliyorum. Yap yap sen daha. Hoca bakayım sorsun sana daha ne yapacağım. Uy, çöp. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik. Dışarısı da fazla soğuk. Şimdi size ne yapacağımı söyleyeyim. İlk olarak ne yapacağım biliyor musunuz? Bu aldığım sakızları alabildiğim kadar ağzıma dolduracağım ilk olarak. Daha sonra onu yaptıktan sonra üstüne turşu yiyeceğim. Hatta o yarım kalırsa diye kahve de içeceğim üstüne. Yani <laughs> biraz zor olacak. Ve komik olacak. Evet, şimdi başlayalım o zaman. Evet, şimdi o zaman sakızlarımızın ambalajlarını açalım.
O zaman başlayalım. <laughs> İlk olarak falımlardan başlayayım. Bunlar nanesiz. Bana yeni çıkan dişim var, ona gelirse yanarım. Oluyor. <laughs> Oluyor. Bu taktiğini öğrendim. İki yana ayıracağım. Ağzım genişleyecek. İlk naneden başlayalım. Aa! Dişim. Dişime denk geldi. Ya. Ay çok kötü. Ya şuna bak. Falım şeyi, falım neyi deniliyor? Falım kulesi. Aa! Dişim kıtladı. Bu videoda dişim çıkacak kesin. Bu ne? Bu ne? Ay. Ben ne yapıyorum ya? Sonuna bitti.
Ay! Ay ağzım biraz kötü. Ağzım acıyor. Damaklarım. Eziyorum ki ağzıma girsin. Yazık. Ay, ay, ben ne yaptım şu an? Ah. Ah. Olmuyor. Olmuyor arkadaşlar, şuna bakın. Çok fazla büyük değil mi? Ağzım bu kadar yememeliydim. Arkadaşlar bunun yarısını çıkaracağım ben. Bu ne? Bu girmiyor yani ağzıma. Challenge olmaz yoksa. Ağzım acıyor. Alıyorum. Beğenmeyin. Aa! Yiyemeyin. Ne? <laughs> İkisini İlk önce bunu çiğneyeceğim. Dişlik. Dişime takayım. Acı. Burnumda. Ateş fışkırıyor. Arkadaşlar. Şimdi ben bunları yedim ya, aşırı kötüydü. Allah'ım ağzım yandı yandı. Burnumdan az kalsın ateş fışkıracaktı nanelikten. Ben size bunun için yapıyorum. Siz de bana abone ve like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Lütfen. Canımsınız, sağ olun. Turşu benim güzel noktam, turşuyu çok seviyorum. Ben bunu nasıl açacağım? Kapak açıldığında güvenlik düğmesi. Kardeşim ben bunu demiyorum. Güvenlik düğmesi diyor. Dur. Kalemle deleyim ben bunu en iyisi. Geri geldim.
Arkadaşlar en iyisi bunu anneme götüreyim. Çünkü o bıçakla deliyor, bir şeyler yapıyor ama ben yapamadım. Bakın. Evet, şimdi başlıyorum. Korkuyorum. Hadi açıyorum. Bu ne ki? Ben acı biber suyu içmiş adamım. Annem bu turşu yaptı. Baba. Ne? Ben pipetle içtim onun suyunu. Ama bana kalsa biz onu nasıl içerim ben onu? Hiç fark etmez. Zaten soğumuş. Hiç olmuyor. Suyum bitti benim. İki tane kalmış. Neyse kollarımı yiyeceğim. Neyse kollarımı yiyeceğim. Midem acıyor. Çok kötü. Yiyeceğim. Ama yemek de zorundayım. Sarımsak atıyorum ha bu arada. Öleceğim gerçekten, çok kötü oldum. Ben bunu çıkaracağım. Ay. Midem çok kötü, midem çok kötü. Ah. Ah. Çok kötü, midem çok kötü, çok kötü midem. Ama kazandık. Oley! <laughs> Ben dedim YouTube'un ağası benim. <laughs> Çocuklar. <laughs> Abone olun, like atın.
Bugün akşam yemeğini yemeyeceğim. Çok kötü. Midem bulanıyor. Ha, midem ağrıyor, midem bulanıyor. Ay, çok kötü. Nereden geldi aklıma bunu?